Çok C C mi sizce adamlar? Değil sanki. Bork almayacağım galiba bu oyun. Emin değilim hala ya. Böyle Goredrinker Hydra'lı bir build de yapabilirim. Aslında direkt Hydra gerçi çok nerflü bu ya. Şu, şu, şu ya da bu bu. Ya da direkt Black Cleaver. Black Cleaver'a ne oldu? Çok güzel item oldu. Bizim takıma da uygun mu? Sayılır. Gragas botta olacak. Keser miyim ya yakalasam bir yerden? Reb'i almış mı? Almış galiba. Xayah buff mı aldı? Bilmiyorum buff mı aldı ama Navori ile birlikte herkes oynuyor. Çok vuruyor Xayah bu arada. Tavsiye ederim. Görüyorum abi de bunlar onu anla bana kolay kolay bir şey yapamaz onlar. Ona nasıl değil lan o?
Enemy has been slain.
Zed yok, takılın bu arada. Oynarsınız orayı. Güzel exhaust. Seni bir banlayayım.
An enemy has been slain.
Yolla Kakun. Yok mu?
An ally.
Zed oraya gitmiş. Neyse bayağı plate alırım. Aldık şu an bayağı plate.
Ee, Xayah gelecek. Ama Press the Attack'la oynamıyorum. Abi Zed'e nasıl iki kill verdiniz ya? Wardları var mı orada?
You have slain an enemy.
Kral! Tayamata gidiyor direkt. Bak o da benim gibi düşünüyor bu oyun ya. Al bence. Al bence. Al. Ananı senin ya.
Naru süper ya.
Shut down.
üç kill bir anda Zed. Süper. Bir şey... Ha, Pyke gelmiş. Oğlum o kadar çok kostüm çıkıyor ki oyunda. Anlamadım Pyke'ın geldiğini. Black Cleaver ya ikinci. Yani Black Cleaver ya. Black Cleaver iyidir. Buradan da veriyor. yüz elli gold bounty Z.
Ally has been slain.
iki v bir flashsız.
An ally has been slain.
Denenebilir.
You have slain an enemy.
<clears throat> Ne yapıyor oğlum o?
Killing spree.
Bu ne yapıyor?
Rampage.
Bak ya, öleceksiniz, dur. Care, I'm based. That's a bad call. Geç, sal onu, sal onu. O soytarıyı sal. Base atmamalıydım sanki ya. Ama kötü zamanda başladı ya her türlü. Paramı harcamak zorundayım çünkü.
Neyden lifesteal yapıyorum ben ya?
Turret plating will fall soon.
Pyke burada. Atacaksın mı hook? Gel lan buraya. Sıçtım ağzına. E'si yok, E'si yok. Abi şunu atsana. Yok. <laughs> Pyke'ı unuttum. Invis Pyke. Neyse yüz seksen saniye zaten abi. Şuna bir E atabilir miyim?
Destroyed. Shut down.
Bayağı hayatta kaldım ama. Kötüydü ya. Çok riskliydi.
An enemy has been
Ne yapıyorsun lan, öyle girilir mi? Neyse güzel E'ye bas. Çok iyisin. Güzel E'den kastım ne olur. Ah! W'su kayboldu lan çarın. Where is your W? W T F Xbox.
killing spree.
Nereye gitti oğlum? Heal mı bastı yoksa Xayah? Heal bastı galiba. Buradan da gank atılmaz sanki ya.
You have slain an enemy.
Ne? Niye N E yazıyorsunuz? Anlamadım.
Your turret has been
O Urgot'u baitlemek içindi. <laughs> Bu nasıl bir baitse? Bu Seraphine ne ya?
ally has been slain.
Olaf kardeşim.
Rampage.
Vur kır parçala. Zed'e dikkat. Zed güçlü. kırk stack'le geziyor. Ah be Seraphine, şunu düzgün atsana. Daha dövüşecektim. Güzel Seraphine ulti atsa çok güzel dövüşülürdü orası.
An ally has been slain.
Ne izledim ben ya?
Pyke oynarken de karşında Elise olsun istemezsin ya. Direkt süpürüyor. Aha. Çok iyi heal lan. Güzel. Gragas flash. Gragas flash. Elise niye flash attı ya?
Your team has destroyed a turret.
Gragas flash. Gragnopel. Bu adam iki item olmuş. Bize yetişti ya. O Hydra ile benden daha iyi farm yapacak büyük ihtimalle zaten.
Your turret has been destroyed.
beş yok, yetmiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Tapa geçeyim ben de. Board temizleyelim burada bari. Gragas'ın flash'ı yok. Pyke burada. Ama nerede? Urgot beni yener mi? Çivilisi var. Yener bence. Aldınız sanki ya. Bana gerek var mı?
Dominating.
Caitlyn dikkat et oraya. Şerefim çok iyi Kakun. Çok iyi Kakun. Ama öldürün ya onu. Merhaba, hoş geldin.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
<gasps> Ya o benimdi ya. Aha onun şeyi yok. Geldim. Flash'ı yok.
An enemy has been slain.
Aa kaşındı.
Ally has been slain.
Aldık mı Urgot hayatta ya? Flash flash Q'yu kaçırdım ya. Q flash oldu. Acele ettim biraz ya da. Yalnız bu ıı, ultin var. Bassana ultiye ya. Aha. Seyirde kal. Seyirde kal. A F K bot.
Down.
Bekledim Pyke'ı. Onun o ne? Ölmedi. Herkes kaçıyor. Caitlyn ulti.
An enemy has been slain.
<laughs> Ne yapıyor oğlum o? Hayırdır? Smite yok.
Soytarı ya. Ultim ne kadar çok vuruyor görüyor musunuz şu an? Item bitirdik. Çok güçlüyüm. Gul'dan'la Renekton oynamak kadar güzel bir şey yok. Damage'ımız biraz az ama. Ay ananı. Uzun süre kaldığımız için fightlarda. Okey bence. Ben yokum agalar. Elis de yok. Bak en güçlü iki el biziz. Bence yavaş yavaş oynanır sanki. Olmaz mı? Atmayacaksın mı ya şu Q'nu?
Rampage.
Oğlum yapma bak şakası.
Shut down. Enemy has been slain. Double kill.
Öf, ölmesem süperdi.
Triple kill.
Nasıl bir anda bin can doldurduk? Bork alacağım mı bilmiyorum. Almayacağım galiba. Galiba şey alacağım ya. Guardian Angel. Aa, böyle bir item vardı lan. Ne oldu buna?
Team has destroyed a turret.
Bunu alalım. Oğlum ölmeyin ya.
Shut down.
Bir saniye bir bota gittim.
Shut down. You have slain an enemy. Enemy double kill. Double kill. An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Sen tapa ben bota kral. Zed bir şeyler deniyor. Bizim takımın kafası karıştı. Int, int oldu bu değil mi? Ben çok erken on sekiz oldum ya. Bitirebilir miyiz artık? Ya hem ölümsüzüm hem hayvan gibi damage'im var. Daha ne istiyorsunuz? Ultra ölümsüz olabilirdik amacıyla.
Bakma. Power tanklamak hoş değil. Aslında buradan çıkmamız lazım fakat solo queue'da olduğumuz için fanteziye dökülecek iş. Oyunun bu konumundayken. Takım ne kadar düzgün oynuyor görüyor musunuz? Objektifleri yapıyoruz abi. Adam akıllı bitirmeye gideceğiz şimdi topta. Ama base atıyorlar. Ne diyorsunuz? beş v bir. Drake'den önce intlemedik mi? Tam bizlik bir hareket değil mi?
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Bizimkileri bekliyorum. Acıtıyor ha. üç item olmuş.
Your team has destroyed an inhibitor.
Caitlyn vur. Vururken ölme ama. Ne yapıyorsun lan? Deli. Attın ha yine de ulti. Helal olsun, ne diyeyim.
Enemy triple kill. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Ne güzel yürüdü kimseye vurmadan. Zed'i stunladım oğlum. Orada kazandık zaten fight'ı. Ben Aurelion Sol oynamak istiyorum. Beni bir salın.